Arkadaşlar merhaba. Gökümbır kanalına hoş geldiniz.
Arkadaşlar merhaba. Gökümbır kanalına hoş geldiniz. Bugün Göktuğ ile yine bir tablet oyunu oynayacağız.
Evet.
Göktuğ'un oyun oynama saatinde bunu tabletteki bir oyunuyla değerlendireceğiz. Göktuğ ile yeni bir oyun bulduk.
Evet.
Marvel karakterlerinin savaşı.
Şampiyona
Evet, Marvel Şampiyona.
ismi.
Marvel oyunuyla bugün sizleri tanıştıracağız.
Evet.
Başlayalım mı Göktuğ? Ama başlamadan önce
Olur. Kanalımıza abone olursanız çok seviniriz.
evet, Marvel karakterlerini seviyorsanız
Abone olun. D C karakterleri seviyorsanız like atın.
evet. Evet, Marvel karakterleriyle oyunumuza başlamak üzereyiz. Son kez sizden bir abonelik istiyoruz. Tık diye basıyoruz abone ol tuşuna ve abone olup Göktuğ'u sevindiriyoruz.
Evet.
Basalım. Evet, Marvel yazan logoyu gördük. Marvel Şampiyonlar Turnuvası. Biz dün birkaç oyun denedik Göktuğ ile.
Evet.
Evet, şimdi Deadpool mu gelmiş?
Hı hı. Şimdi buradan
Evet, bizim herhalde üç tane şeyimiz vardı değil mi? Marvel karakterimiz.
evet.
Spider-Man vardı. Deadpool'u da alıyor muyuz?
Savaş. Deadpool bilmiyorum. Deadpool alıyor muyuz?
Hadi başla bakalım. Bizim Spider-Man'imiz vardı. Oradan başlamıyoruz herhalde o.
Nerede?
Şuradan yok değil. Şuradan devam edeceğiz galiba. Dur bakayım. Oradan evet.
Maceraya
Spider-Man'imiz vardı. Black Panther'ımız vardı ve Kaptan Amerika'mız vardı değil mi?
evet. Maceraya başla.
Evet.
Hı.
Maceraya başla.
Maceraya başladık. Şimdi
Şimdi atla.
Groot mu? Yok, Groot değil. Heh. Şimdi Rocket, Rocket. Savaşalım.
Evet.
Rocket'le.
Oo, uçarak geldi.
Wow, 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 savunma.
Oo, Black Panther atağa kalktı. Rakip de fena değil Göktuğ. Bence iyi oynuyor. İyi savaşı. Oo.
Çok iyi. Ve Rocket'e elveda.
Ve bu.
Kara Panter yani Black Panther kazandı.
Evet.
Ödülümüzü de alalım.
Hı.
Şimdi ikinci savaşımıza geçelim. İkinci savaş geliyor. Burada da Iron Man.
Iron Man.
Evet, şuradaki yazılara bakalım istersen arada ne dediğine. Hadi geçelim savaşa. Yine Black Panther.
<laughs> Black Panther savaşıyor yeniden.
Ama burada şöyle oluyor herhalde. Ee, burada canımız kalıyor. yüzde yetmiş beş kalmış canımız. Kaldığı kadarıyla devam ediyoruz.
Evet.
Oo, çok iyi. Çok iyi. Black Panther.
Wow, wow,
Black Panther gerçekten güçlü. Iron Man, Iron Man dayanamıyor.
wow, wow.
Oo, Iron Man de iyi vurdu ama biz vurduğumuzda sanki daha çok böyle e, güç gidiyor gibi karşı taraftan, değil mi?
Iron. Evet. Evet.
Bana öyle geldi yani.
Hı.
Şimdi üçüncü savaş. Kim var? Karşımızda bir bakalım.
Tamam.
Hmm. Yazılara da baksak iyiydi babacığım. Ne diyor onlara bir okusak iyi değil miydi? Neyse devam et bakalım.
O, ben bu karakteri bilmiyorum.
Savaşa geç bakayım. Savaşa geç bakalım. Marvel evreninde bir sürü karakter var. Rhino. Bu Rhino herhalde Spider-Man'de mi vardı ya? Herhalde Spider-Man'deydi Göktuğ. Rhino. Aynen. Spider-Man karakteri olması lazım. Oo, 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 oo. Kendini savundu.
<laughs>
Of. yüzde elli bir gücü kaldı Black Panther'ın ama Rhino yenilmek üzere zaten ve Black Panther Rhino'yu devirdi.
Yenildi. Rhino yenildi.
Kara Panter, Black Panther harika bir mücadele sergiledi.
Zafer.
Şimdi buradan devam ediyoruz herhalde.
Hı, enerji. Oo.
Bu kimmiş? Colossus. Colossus. Bu kimmiş? Bunu ilk kez görüyorum Göktuğ.
Ben de
Aç bakayım. Çok farklı karakterler var. Oo, Colossus.
köprüde savaşıyoruz.
Oo, oo, oo. Colossus. Ya bizim vurduğumuzda onların canı daha çok gidiyor.
Kendini savundu.
Onlar vurduğunda az gidiyor sanki. Bana öyle geldi en azından. Oo.
<laughs>
Spider-Man. Uf, fena vurdu Göktuğ. Ama yine de az gitti canımız. Bence. Bence gittikçe oyun zorlaşacaktır. Ya şu an e, sanki bir tık daha kolay yeniyor gibiyiz.
Evet.
Ama bu adam baya baya Spider-Man'e vurdu Göktuğ.
Evet. Oo.
yüzde elli üç kaldı canı. Evet, Spider-Man ağından sallandı.
Devam edelim.
Çok zordu gerçekten.
Sırada kim varmış?
Hı.
Şimdi bakalım. Oo, Kaptan Amerika.
Kaptan Ahmet. İkisi de yoruldu çünkü.
Kaptan Amerika ile Angela.
Hmm.
Kaptan Amerika.
Köprüde mi yeniden?
Yok.
Hayır.
Alanlar değişiyor herhalde. Kaptan Amerika Angela'yı bence kesinlikle yener. Kaptan Amerika gerçekten güçlü. Angela da vurmaya çalışıyor. Bir şeyler yapıyor ama Kaptan Amerika'yı durdurabileceğini zannetmiyorum. Oo, oo, Göktuğ.
<laughs>
Vallahi.
Şu an çok yakınız.
Evet, vallahi sanki Angela bizi yenecek gibi öyle dedik ama.
Hayır. Evet, yenecek gibi.
Evet. Hadi kaptan, hadi kaptan, kaptan.
Oo!
Allah'ım. Göktuğ kaptan. Haydi kaptan.
Hadi.
Hala gerideyiz Göktuğ.
Hadi. Hayır.
Hala gerideyiz.
Hayır. Hayır.
Kaptan hadi saldır kaptan.
Çok kötü. Çok kötü oldu.
Kaptan Amerika gitmek üzere. Göktuğ yenilmek üzere. Hadi hadi kaptan, hadi kaptan. Kaptan hadi. Kaptan. Bir iki darbe güç, küçük kaldı.
Hayır. Hayır.
Kaptan yenildi, inanamıyorum.
Hayır.
Angela'ya yenildik Göktuğ. Kaptan yen, yenildi.
Yenildik.
Gerçekten ilginç oldu. E ne yapacağız şimdi? Oyun, oyun bunu kaldıramadı. Kaldı öylece. Knockout. Yenildik.
<laughs> Ya.
Gerçekten ilginç oldu. Evet, şimdi kim var? Black Panther bu sefer Angela'yı yenecek bence.
Yine.
Hadi Black Panther.
İnşallah yener.
Kaptan Amerika yenildi ama Black Panther onu yenilgiye uğratacak bence. Ama Black Panther'ın da canı yüzde kırk sekiz kalmış. Angela'nın da yüzde yirmi bir. Oo, Black Panther çok hızlı geldi.
<laughs> Black Panther tekte bitirir ha.
Ama Angela yine de çok iyi. Vur Göktuğ, bitir artık şunu.
Bitti Angela, bitti.
Bitmedi, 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 bitmedi Göktuğ, bitmedi.
Bitti. Angela'nın işi bitti.
Evet. Black Panther.
Black Panther hiç yenilmiyor.
Evet. Kazandı. O oyuncu seviye yükseltme diyor.
Bu.
Göktuğ.
Enerji de aldık.
Seviye, seviye yükselecek şimdi. Bu seviyeyi de oynayalım. Oo, Vision.
O yeni karakter açıldı.
Vision. Kristal aç. Evet. Onu alıp buraya sürüklüyoruz. Bakalım nasıl bir şey gelecek.
İnşallah güzel bir şey gelir. Beş yıldızlı.
Evet, durdurmak için kristale dokunacaksın. Dokun kristale.
Evet.
Beş yıldız mı?
Aa, kim geldi?
Oo.
Oo, iyi. üç yıldızlı Göktuğ.
Oo. İyi.
Fury.
Beş yıldızlı gelseydi daha iyi olurdu da neyse.
üç yıldızlı bir şampiyon buldum. Sende üç yıldızlı kimse yoktu bence. Kapat. Şimdi
Savaş.
devam.
Devam.
Nereden devam edeceğiz? Oyunu yeni oynadığımız için arkadaşlar bazı yerlerini tam bilmiyoruz.
Evet.
Maceraya başla diyoruz galiba. Evet. Kaptan Amerika.
Aa, Rocket.
Yine yine Rocket'le bir maçımız olacak. Ama bizim dövüşçümüz Black Panther, bu sebeple kazanma ihtimalimiz bence yüksek.
Evet.
Evet, başlıyoruz.
Direkt vuracağım gelir gelmez.
Rocket uçarak geliyor.
Gelir gelmez vuracağım onu.
Ama işte Black Panther gücü burada. Oo, kendini iyi savundu Göktuğ. Ama biz de savunuyoruz. Evet. Haydi. Haydi Black Panther. Black Panther yenilmez şu an. Herkesi yeniyor. Ama Rocket de fena değil Göktuğ. Ne diyorsun?
Oh.
Oo, işte bu kadar.
Ho.
Black Panther'ın gücü.
Black Panther yenilmiyor.
Evet, Kara Panter. Yani Black Panther orijinal adıyla.
Evet.
Türkçe'ye çevrilmiş haliyle Kara Panter ya da Siyah Panter diyeceğiz. Iron Man geldi Göktuğ.
Evet, Iron Man.
Iron Man. Bakalım bu Iron Man güçlü mü? yüz bir, yüz kırk üç.
Hmm.
Kaptan Amerika daha güçlü görünüyor.
Evet.
Hadi Göktuğ başla.
Hadi başlayalım. Ben ge- gelir gelmez saldıracağım.
Bu seviyede o o o Kaptan Amerika, o o Iron Man, Iron Man'i yeneceğiz bence.
Oh, oh. Kaptan Amerika.
Kaptan Amerika sanki biraz güçsüz gibi şeyden değil mi Göktuğ? Black Panther'dan.
Evet.
Oo, Iron Man'e bak.
Oh.
Iron Man neler yapıyor öyle.
Oh. Demir adam yazıyor.
Iron Man, Iron Man, Iron Man. Evet, Demir Adam Türkçesi değil mi? Orijinal adı Iron Man tabi.
Evet.
Hadi. Hadi kaptan. Kaptan savun kendini. İşte bu kadar. Kaptan bitirmek üzere.
Bu.
Çok az kaldı. Kaptan birkaç darbe daha vurduğu an olayı bitirecek.
Bitireceğiz.
Ama yüzde ellisini, yüzde kırk beş kaldı Göktuğ canımız ama bitirdik.
Ama <laughs> bitti.
Evet, Kaptan Amerika kazanıyor.
Kaptan Amerika.
Winner is Kaptan Amerika. Evet, yeni savaşımız kiminle acaba Marvel evreninde?
Hı.
Yine mi Rhino?
O. Rhino.
Rhino yüz yedilikmiş.
Rhino.
Yok, doksan altı. Oo, Black Panther onu çok rahat yenecek bence. Black Panther'ın gücü iki yüz altmış görünüyor sanki. Evet.
Evet ama canda daha az Black Panther.
Can az kaldı ama Black Panther onu devirir bence. Hadi Black Panther. Oo, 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 oo.
Rhino.
Black Panther'a bakar mısın Göktuğ? Neredeyse eşitleyecek. Haydi Black Panther. Yakaladık onu.
Hadi.
Of.
Neredeyse yakalayacağız. Hayır.
Haydi Black Panther. Haydi Black Panther.
Hadi savun savun savun.
Oo, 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 oo. Black Panther bu işi bitirecek bence. Haydi Black Panther.
Rhino. Daha az şu an Rhino.
Yenebilirsin. Yenebilirsin Black Panther. Oo, Rhino çok fena. Yenebilirsin Black Panther.
Oh. <laughs>
Black Panther yine kazandı.
Bu.
Kara Panter. Kara çocuk yine kazandı.
Black Panther yenilmez artık.
Kara çocuk yine kazandı. Bu sefer kiminle mücadele edeceğiz acaba? Yine aynı ekiple mücadele ediyoruz. Neden? Çünkü yenildiğimiz için galiba Göktuğ bunlara.
Hı hı.
Değil mi?
Sanırım öyle.
Evet, başla. Bu bizi yenmişti değil mi?
Evet.
Colossus. Başla Göktuğ. Black Panther'ın gücünü burada iyi kullanman lazım.
Ama Spider-Man.
Daha doğrusu Spider-Man gelmiş. Hadi bakalım. Spider-Man. Spider-Man. Çok iyi hareketler bunlar. Oo, oo. Dikkatli ol Göktuğ. Of. Göktuğ çok fena bir darbe yedik. Haydi Spider-Man. Haydi.
Hadi savun, saldır.
Haydi Spider-Man. Haydi Spider-Man. Şu an öndeyiz. Bu Colossus'u yenmek üzereyiz. yüzde otuz kaldı.
Colossus.
Engellenemez diyor. Of, çok fena vurdu. Hadi Göktuğ. Hadi Göktuğ. Hadi Göktuğ. İnanılmaz savunma yapıyor şu an ya. Haydi. Haydi. Of of of.
Of of.
Göktuğ dikkat. Çok az kaldı. Hadi bir darbe daha vurduk mu işi bitti onun. Vur bir darbe daha bitsin. Evet.
Bitti.
Colossus yenildi. Kazanan Spider-Man.
Colossus.
Örümcek Adam.
Bu.
Spider-Man kazandı. Evet. Gök gürlemeleri eşliğinde oyunumuz devam ediyor. Dışarıda ciddi şekilde şimşek çakması ve gök gürlemesi var.
Evet.
Evet, bizi yenen kişi geldi Göktuğ. Angela. Bu Angela nasıl yenmişti?
Angela.
Black Panther. Hadi aslanım benim.
Ama Angela'yı yenmemiz zor çünkü
Şu Angela'yı yen Black Panther.
çünkü canı çok az <laughs> Black Panther'ın.
Olsun, Black Panther yenebilir. Hadi Black Panther, göreyim seni.
Black Panther vur vur vur.
Haydi Black Black Panther, inanılmazsın. Savunma yapmayı unutma Göktuğ.
Oo, oo.
Black Panther savunma savunma Göktuğ, savunma hiç yapmıyorsun. Evet.
Evet, savunma. Yakaladık onu bak, gördün mü? Haydi Black Panther.
Evet.
Savunma, savunma, savunma.
Savunma.
Şimdi hücum.
Oo, oo, oo,
Haydi Black Panther. Haydi Black Panther. Savunma, hücum. Black Panther.
oo.
Kara Panter. Yine kara çocuk devirdi. Bu sefer de Angela oldu son kurbanı. Müthişsin.
Oo.
Oyuncu seviye yükseltmeyi yapalım ve bu videoyu bitirelim. Videoyu beğendiyseniz,
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
devamını istiyorsanız like atmayı unutmayın.
Evet.
Evet, bu görevi de tamamladık. Artık oyunumuzu sonlandırıyoruz. Arkadaşlar kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.
Görüşürüz. Bay bay.